Bir hafta hiç kullanmayacaksın arabanı.
Tamam canım işte ben neden kullanmıyorum?
Evrim şoför olacak.
Kaybettim sanki amına koyayım.
Muhtemelen sen kaybedeceksin.
Krala bak ya.
E kanka öyle yani, sen kaybedeceksin.
Kanka.
Kalktır siz iddia düşünün biz kapışalım ya. Neyi muhabbet ediyorsun?
İlk sen aç. Kaç kasa?
Ha, büyüdü iş.
Delikanlı gibi 3 yapıyor muyuz? 3 kasa kanki.
5 5.
3 mü 5 mi?
3 mü 5 mi?
Söyle.
5 5.
Kanka 5 oluyor zaten
5'miş. 5.
5 abi 5.
ya.
5. 5 hadi. 5, 5, 5, 5, 5.
Oh.
Alp'in birinci kasası geliyor.
Ya neyi düşünüyoruz ki ya?
Kanka bu beni bir kere 5. de sikti ya. Ben bununla girince hep 3'e girmek isterim.
Peki arabayı çarparsan sen mesela kazanıp Alp'in arabasını.
Benim sikimde değil.
Evet, teknik olarak araba olmuş.
Geçmiş olsun.
İyi ben de aç bakalım.
Alp. Alp Evrim'in arabayı alıp bana versene. Çarpışan araba gibi kullanayım ben onu.
Zaten çarpışan araba kanka.
O yüzden umurumda değil ya şu an.
<laughs>
Benimkinin öyle bir derdi olmadığı için korkuyorum.
Ne demek ya, umurumuzda değil, öyle şey mi olur?
Zaten çarpışan araba diyor ya.
Çarpışan.
Benim öyle bir de...
Çarpışan.
Ne oldu bak P90 geldi.
Bir saniye. Enerjisiz şu an.
Kanka çok kötü açıyorsun demiş biri.
Oh!
Ben kötü açtım ya.
Alp
Arkadaşlar.
Alp'e demişler.
kötü açıyorsun Alp. Alp çok kötüsün.
2'nin ikisini açıyoruz, tamam mı? Ben az önce 5'in 5'i açtım.
Alp kötüsün.
Ne olduğunun hiçbir fikrim yok.
Peki iki arabayı ne yapacaksın ki yani?
Kötüsün Alp.
Ne?
Onu değiştirip değiştirip mi kullanıyorsun? Nasıl oluyor?
Kanka hava
Alp kötüsün.
Mor geldi.
atacağım.
Hadi lan!
Tüm İstanbul'a hava atacağım.
Hadi.
Of şey de kanka.
Giulietta'yla.
Yeni arabam diye story atacak kesin alan kişi.
Kanka şey de. Ferrari'nin sahibinin ayağı takılmış. Demiş ki neden Romeo Juliet'le yapmıyor?
Ben yanlışlıkla kazanmayayım var ya, kafamda çok uf.
Of. Alp'in arabası aslında Ferrari olacaktı, sonra da vazgeçmişler.
D
Lan!
Ay ay.
Alp.
Mauri bana niye?
Oğlum korku girdi.
Senin arabanı D'den A'ya alacağım. Böyle oynayacağım amına koyayım.
<laughs> DNA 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 yapıp duracaksın
O DNA'sı var ya.
Alp'in
Bir D yapacağım,
sen.
bir lafı var.
bir N yapacağım.
Yapma. Yapma.
Evrime bir kere verdim arabamı diyor, bozdu diyor.
Yapma öyle bir şey.
Harbiden öyle oldu arkadaşlar ya. Mercimek kafalı, yemin ediyorum.
Arabanın sport modunu alınca bozuluyormuş ki ben almadım.
Pişman oldum. 2 ay arabayı oynatamadım yerinden. 2 ay ya.
Arabayı kaldırırken sport moduyla kaldırmaya çalışmış yani. Öyle diyor Alp. Ne yalan mı?
Üçüncüyü açıyorum
Ama
DNA'ya
ben galiba.
olabilir o özellik olarak olmuyor mu öyle?
ilk vites olarak almışsın.
Hayır abi işte, aman neyse tartışmayacağım sizinle.
Namani mi?
Nanani baragi.
Mauri manani.
Oo çok inandım lan, geldi şu an. Evrim kaybettin oğlum. Nasıl bir duygu?
Öyle mi oldu ya? Ben de öyle hissediyorum biliyor musun?
Ay.
Ananı dur orada!
Uy.
Yanlış inanmışım ben.
Tamam.
Ben de öyle hissederim bazen ama
Kanka şuraya götürme olur mu? İnsan gibi kullan artık fareyi bak. Her seferinde
ben
Sana diyor Evrim.
eskiden buraya.
hiçbir zaman o hayatımda oraya tıklamadım lan.
Evrim bir tık kötü mouse tutuyorsun sen.
Ne diyorsunuz amına koyayım?
Öyle bir derdin var senin.
Hayatımda hiçbir zaman tıklamadım kanka oraya.
Kanka. Neyse.
Ama o kapanıyor, bozuk.
Üçü mü açtın? Şimdi sana çıkacak, sonra ben çıkaracağım.
Yo sen şimdi 4'ü açacaksın. Oğlum ne oldu lan? Morları açtık açtık.
Evet. Kim alır beyler? Bir dakika, bir artık son kasalar mı?
Son iki kasa.
Yok ben aldım zaten. Hani gereksiz tartışıyoruz da heyecan olması için ben yavaştan gidiyorum.
Senin arabanı bir D'ye alacağım, bir N'ye alacağım.
Heyecan asla kabul etmem.
Bir A'ya alacağım, el freni çekeceğim amına koyayım.
Biz Diren'le çıkacağız, tamam mı? Bak. Bak direkt yayından sonra Diren'le çıkacağız.
Yanlayacağım böyle. Yanlamaz ki senin araban, önden çekiş.
Bak Diren'le çıkacağız.
Oha, kaydırma öğretsene bana Alp Evrim'in arabada.
Nasıl drift atılır onu göstereceğim sana.
Benim arabada yapılır kanka. Bunun arabada o da yapılmıyor.
Tamam ben deneyeceğim.
Bununki arkadan çekişli.
Alp alır diyor herkes ya.
Tamam deneyeceğim işte.
Şinka siker diyen de var.
Alp Pendik'e gidelim, Pendik'te pazar var. Orada kaydıralım.
Kankam sen nereye istersen oraya gideceğiz, sen kullanacaksın.
Harika. Leziz.
Kanka sen nereye gidersen oraya gideceğiz istersen ve sen kullanacaksın.
Sikerim seni. Hayır.
Ama o ne?
Hayır.
Oğlum kim kazanırsa kazansın kazanan ben olacağım. Ya Giulietta süreceğim ya BMW. İnşallah BMW sürerim. Hayır lan inşallah Alp kardeşim.
Senin araban daha pahalı değil mi ya? Bu
İnşallah Alp kardeşim kazanır manasında dedim lan.
İnşallah benim daha pahalı da. Bundan kesinlikle.
Kaydırma yaptım.
Diren kazandı arkadaşlar, evet. Arkadan ya evet itiş kanki.
Aaaa!
Siktir!
What the fuck?
Ben
Oha!
Oha!
Giulietta sürüyorum.
Oha, yeni eldiven.
Giulietta sürüyorum.
Dur dur.
Getir arabayı. Getir lan arabayı.
Getir arabayı buraya. Getir arabayı buraya.
Alp anahtarı alayım hemen getir kanka.
Odasına kaçtı.
Bence ruhsatı al sen direkt.
Hemen anahtarını
Oğlum
Ruhsatı al
getirir misin?
konuyu kapattın konuyu.
oğlum direkt.
Anahtar ruhsat getirir misin kanka?
Konuyu kapattın şu anda.
Abi kaçtı.
Terliklerini giyiyor.
Bu neymiş?
Ben de URL'ye bastım. Ne yaptım kanka? Bunu full screen alıp bir konuşma yapmak istiyorum.
Sen neye bastın salak?
Yap abi. Bir dakika kaç para ona falan bakmadık abi. 70 bin liralık şey mi olur ondan sonra?
Kanka o kadar sikimde değil ki kaç para oldu.
Özelliği mi o?
Arkadaşlar.
Gel Alp gel.
Yandı abi.
Yüz ifadesi çıksın. Gel lan.
İstanbul Anadolu yakası Alfa Romeo Giulietta ile gezmek isteyen varsa Instagram'da. Aa, sokağa çıkma yasağı var.
Ah siktir.
Ha?
Sokağa çıkma yasağı var. Hafta içi gezdiririm artık izleyicilerimizi.
İzleyici bizi Alp'in arabasıyla gezdir.
Bir hafta dedi.
Evet. Alayım kanki.
Of, çok iyi.
Sikerim belanı yapsam.
<laughs>
Çok iyi değil mi ya? Bir dakika.
Oha lan.
Şunu bir araştırın bakayım beyler.
Nasıl serindiyse kollarım yaralandı.
Oğlum yemin
Beni de çekti bile, elim kolum acıdı.
Arkadaşlar kimle aşık attığınıza iyi dikkat etmeniz lazım.
Allah seni kahretmesin çocuk.
Cellat.
Diren,
Aa.
Cellat geldi.
bu 5 günde öğrenmek ister misin araba nasıl sürülür?
Gerçekten istiyorum bu arada. Çok istiyorum.
Sana karda eğitim vereceğim kanka.
Of.
<laughs>
Kanka çok tatlı insanlarsınız ya. Bir tarafı da mor, iç avuç içi.
Oğlum çok iyi lan.
2K abi, 2K.
2K. Bugün de kârdayız. Bugün de kârdayız.
O niye öyle gözüküyor lan?
Tamam konu kapandı.
Kanka bilmiyorum ki.
Bir şeyden dolayı mı öyle gözüküyor?
Avuç içi mor herhalde şöyle bakınca.
Oğlum çok iyi duruyor orada.
Yanlışlıkla ekranı
Oğlum bir şey
Aa dur,
yumruk atmadık değil mi?
gözüküyor.
bizim kameradan görünmüyor oradaki hali.
Aa.
Bir çeksene onu. Bir kanka sen de şeye dönsene.
Dur bir dakika çekiyorum. Kanka dön o tarafa.
Aha gözüktü şimdi.
Beyler böyle gözüküyor.
Beyler içi bir mavi gibi. Onu büyütmenin bir yolu yok değil mi?
Aha.
Oha. Ben büyüteyim.
Kızım Alp'i siktim gel. Gel kızım siktim Alp'i gel.
Bak bak Cantu abi.
Yeni koleksiyondaki eldiven abi.
Böyle gözüküyor beyler.
Bug diyorlar, bug diyorlar ona herhalde.
Bug mıymış?
Aa demeyin ya.
Ya biri bug yazdı da bilmiyorum ki.
Abi shader problemi, shader problemi.
Ya vallahi bana ne?
Şeydir problem diyor.
Alp'e şey sorsana, kasası kaldı onu açacak mı?
E benim amı kaldı. Piç.
Kanka harbiden deneyeceğim lan.
Alayım kanka.
Haydi.
Ya bir şey diyeceğim.
Belki çıkarırsın lan.
En kötü şey ne biliyor musun bak?
Kanka en kötü şey
Aldın mı?
Ben hiç böyle
Bakayım.
eldiven çıkartır.
kaybetmemiştim. Bıçağa karşı kaybetmek çok kötüymüş. Kimler kaybetti öyle?
Abi ne yapınca bozuluyordu senin araba, ondan ben bir yapacağım.
E benim amı yapınca bozuluyordu.
Kanka şimdi bak.
DNA'ya mı alıyorum?
Hemen D, N, A. Hemen üçünü böyle hızlı hızlı değiştireceğiz.
Tata tata tata.
Hızlı hızlı değiştireceğiz.
Oğlum yapma lan. Yapma lan vallahi yapma.
Bir de aynı zamanda vites değiştir.
Lütfen yapma lan.
Kanka ben
Kanka
Yapma lan oğlum.
öğrenmeyeyim mi arabayı?
el frenini bir çekeceğim böyle. Hırt, hart, hurt. Bagaj açık gezeceğim amına koyayım.
Kavga ederiz oğlum, yapma lan.
Belki.
Aa kapıları bagajları açalım, Pendik'te böyle drift atalım.
Of.
Atmıyor bunun araba.
Olduğu kadar el freniyle.
Evet, Alp arabasını bir hafta yerime veriyor.
Aa benzin.
Aa bak anahtarı bile dandik.
Depo dolu mu?
Depo dolu mu?
Depo dolu mu?
Siktik. Siktik.
Depo yarım. Yeter.
Bunun araba dizel mi benzin mi?
Tamam tamam güzel.
Benzin.
Lan güzel araba mı olur?
Aa benzin ne ya?
Adamın hayatında bir tane değerli bir şey vardı.
Alp oğlum bir hakkın daha
Onu koydu ortaya.
Aa,
var bak, sarı çıkarırsın belki.
Lan ne sarısı amına koyayım? Neyi deneyeceğim
Alp bir hakkın
Yo daha
Oğlum
daha var lan.
önce yaptın kardeşim gel.
bir dene oğlum.
Gel yine gel.
Açmayacağım oğlum, açmayacağım ben o...
Alp bir hakkın daha var lan.
Hayır açmayacağım.
Kanka benim bildiğim Alp inanır buradan da sarıyı çıkartır.
Bence de.
Ben buradan sarı çıkartayım tamam mı? Elime gene arabayı veririm amına koyayım. O derece yani.
Kanka tamam çok şey yapmayacağım.
Bir şey diyeceğim, çok net sikti ama mavi çıkıyordu bak, full bir mavi mavi masmavi şarkısı söylüyorduk.
Oğlum son anahtarla...
Son değil bu. Bir tane daha hakkım var. Daha
Bak bence hala
Biz
hakkın da var.
şansım var.
5'i açtık bu arada. 4'ü açmadık lan.
Senin 5, senin 4
Öyle mi oldu?
Eldiven çıkartırsan
sanırım.
İlk ben açtım.
berabere kalıyor. Oğlum nasıl geldi sarı sarı ya?
Geldi kanka işte.
Abi sonda da gelmez. Ben dedim ki tamam şimdi uzayacak. Oradan ben kurtarırım.
Ya vallahi arkadaşlar uzun süredir de sarı çıkarmıyordum. İyi oldu biliyor musunuz? Yani özlemişiz.
Niye kaybettik?
Melih sen ne diyorsun? Tasarımı nasıl eldivenin?
Orospu çocuğu senin ananı sikeyim
Abi
Şş, sakin ol.
ben, tamam mı?
tasarım çok iyi.
Boğa yılanı ne?
Turuncu.
Piç. Beni boğdular
Kaliteli ya.
Kanka gayet güzel.
şu an.
Dur
Boğa yılanı.
Verseler nefessiz girersin.
Alp eldivene küfrediyordu.
Kanka o kamerayı yukarı alsana yine o. Gözüksün.
Alayım kardeşim. Ama ötekine geçiyorlardı ya.
Az. Bu bakmış, bakmış zaten.
Lan abi.
Efendim canım.
Senin karambitle de çok uygun olacak bu.
Aa, sarı karambitle mi?
Turuncu turuncu. Turuncu sarı turuncu sarı.
Deneyeceğiz şimdi oyunda.
Aynen kanki sen yap kombinini.
Yaz başlığı değiştir. Yeni çıkan karambitle yaz kardeşim. Ha, deneyeceğim şansını Alp. Bunalıma girdi ya.
Hayır ya, hayır ben...
Kanka bir dene, iyice rencide olursun.
Yo dene kanka. İyice.
Daha da rezil olurum değil mi?
D N D N
Kanka dene ben de şey
Oğlum
D N
yapayım.
tek bir şeyim var hayatta, onu veriyorum sana şu an.
D N D N.
Senin arabada sunroof var mıydı?
Bir de evrim gibi adama veriyorsun yani.
Var var. Ben sunroof açık bırakırım bir daha denersen.
Aa bozuk ama. Bozuk ama zorla açalım.
Kanka dene diyor insanlar ama bak bilemezsin.
Ha?
Bozuk ama ittirip açalım.
Diye ses çıkıyor.
Açılmıyordur ki zaten yüksek ihtimalle.
Tarihe geçeriz bak. Dene ya.
Alfalarda o bozuluyor kanka.
Bir daha dönersen sunroof açık bırakır öyle kapatırım arabayı diyor. Deneyemem yani.
Ya o kadar yapmaz kanka.
Yapar bu piç! Yapar vallahi yapar biliyorum.
Kanka ne yapmam amına koyayım? Bu ibne neler yapacaktı o arabaya? Yanlayacaktı amına koyayım.
Vallahi kaldırıma vura vura anlayacaktım. Yalan yok kanka.
Kanka bir kere bitirmen lazım yani. Oyun bitmedi şu anda.
Biz 5 açtık bu arada ya. 4 açmadık abi. Ben öyle diyorsanız ya ama şey yani.
Aç aç. Bir yerden bir ses geliyor.
Ya manası yok ki. Sen söyle bari.
Ne söyleyeyim? 2-2, 2-2, 2-2 aç.
Mercimek. Ha tamam.
En azından bir rekabet şeyin olsun.
Ben biliyorum ama olsun evrim miyim ben ama? Süper kadar 40 yılda.
Oğlum ben o hareketi hayatımda yapmadım.
Kanka ta buraya gidiyor sen elleyince fare ya.
Ama hiç basmadım ki oraya.
Buradan çıkmaz zaten o kadar.
Gitmemesi lazım. Aurayı Maroni.
Rezil. Siktir git Alper.
Açacak mısın Evrim?
Ne yapacak ya?
5 bitti mi?
Ben de açmayayım isterseniz.
Bitti bu arada, ben 6'yı açtım sırf istedin ya.
Aa, evrim açmıyor. Senin hala açma hakkın var şu an. Bitti mi?
Ya benim de var.
Abi ben arda arda 10 kere mi açayım?
Tamam sen açacaksın mı?
Yok kanki.
Şş, oğlum lan. Şş.
Yani hiç gerek yok.
Sen açacaksın bak.
Hayır abi.
Seni bitti ama açman lazım son hakkını.
O açtı, bitti.
Bitti mi?
Açtık ya amına. Kaç kere
Bitti bitti.
Tamam geçmiş olsun.
açayım, ne istiyor?
Nerede anahtar?
Burada.
Bakayım be.
Benim kanka. Ha, sen gezdireyim
Ruhsat da alalım, ruhsat da alalım.
Kanka mesela yere atabilir miyim anahtarı?
istersen.
Hayır lan hayır. Hey, hey.
İstediğini yap kanka.
Zarar vermek değil o.
Arabanın şeyin hayır şey. Evrimin oğlum.
Oğlum vallahi kavga ederiz ha. Şş.
Kanka ben o kadar uzanmıyorum. Benim arabam amına koyayım ver.
Sen ne kanka bu kadar bir şey olmaz ya.
Ya oğlum bir hafta şeyin arabası, Evrim'in arabası bu.
Ya hayır. Yapma kanka yapma vallahi yapma, Allah
Elleyemezsin sen. Gitti bu kanka.
Oğlum
rızası için.
Lan oğlum
ya.
Ne olur yapma, ne olur yapma ya.
ama kaybettin kanka.
Ya Alp.
<laughs> Ağlayacağım Allah aşkına.
Tamam kanka bir şey olmaz.
Ah oh.
Hayvan.
Aa.
Şapallığa bir koyacağım şimdi.
Şapallak.
Alp sakin ol kardeşim.
Sen tavuk gerçeği
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Alp'in arabası bok gibi bir renk şu an, bembeyaz. Onu yeşile boyatmamız yok mu salı günü?
E benim amını boyar.
Kanka bir tur kaplatayım be. Vallahi bak reklam olur.
Video çek video. İddiadan araba kazandım boyatıyorum diye.
Kanka yeşile kaplatmam yok mu amına koyayım? Çok iyi olmaz mı ya Cantu?
İddiadan araba kazandım boyatıyorum.
Kanka bir hafta benim de çocuk ama.
Kanka bak çıkar bütçeyi
Benim de çocuk.
Lan
kaplatayım yeşile.
Kanka.
koltuklar kırmızı oğlum, yeşil ne amına koyayım? Sik gibi durur, yapma bir şey.
Aa o ne lan?
Aa.
Çok küfür ediyorsunuz ya.
Aa koltukları da yeşile kaplatmamız yok mu peki?
Hayır, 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 hayır.
Direksiyonu falan kaplatalım kanka yeşile.
Hayır.
Evet şey oldu biraz.
Çok küfür ediyorsunuz ya. Arabayı kaybettim. Ne anlatıyor birader ya?
Ben kazandım, ben de ediyorum. Haklı. Kanka bir de eldivene de kaybedersin.
Harika.
Mora kaybetsen daha kötüydü.
Kanka eldivene de çok fena kaybettim. O yüzden daha çok üzülüyorum.
Yo mora kaybetsin.
Sesler geliyor bir yerden ya.
Altta video mu açık bıraktım?
Yok. Modlar alır aşağıya. Hadi be, bir tane de ben çıkartayım tam olsun. Geliyor bak şimdi izle. Aldım o şeyi.
Ne geliyor abi?
Aldım aldım. Sıcağı aldım bak şimdi.
Ya ne geliyor abi?
Sadece bak ekrana.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Yapma.
İkincisi hiç bir kere oldu değil mi hayatımızda o?
Abi yok.
Bakıyoruz.